Babacığım.
Çekeyim çek. Yok fotoğraf değil, ben video çekeyim.
Çek. Çek. Ee, ben ee, yirmi beş yıllık avukattım ben. Hiç devlette ben çalışmamıştım. Benim iki yıllık milletvekilim oldu. Ondan sonra emekli aldım. Diğer arkadaşlarımızın hepsi emekli ayrılmış alıyorlar. Bir, burada hem şeyi
Beni de çek.
Çek, hep, hepinizi meşhur edeceğim ya.
alıyorlar, hem ee, emeklilik maaşı, hem de
İnternete vereceğim.
Ha, istersen verin, ne olacak ya?
milletvekili maaşı. Milletvekili maaşı on bir, altı dokuz yüz ellide emekli, yani otuz yedi on sekiz.
Emekli maaşı. on sekiz.
Şimdi üç tane de danışman var. Bunları da hesaba kat. Sigortası, şoförü, şoförü vesairesini hesap et. Harcırah, yolluk da üstüne koy.
elli kağıt.
Maliyeti elli ve altmış binden aşağı değil. Halka yaptıkları hizmet ne?
Bir şey soracağım.
Bana söyler misin? Dur abi.
Danışmanların da maaşı devlet...
Dur. Devlet veriyor. Devlet veriyor. Bu telefonun parasını da veriyor. Peki yazık günah değil mi bu millete? Ne yapılıyor bu millete ya? Karar alan kaç kişi? on beş yirmi kişi. O zaman bu kadar milletvekili niye iş yapıyor? Yazık günah değil mi abi?
Ama anayasayı değiştirmesin işte. Anayasa haklıysa.